Merhaba dostlar, videoma hoş geldiniz. Kanalımın ilk videosu. Bu videoda kendimi tanıtacağım. Kendimden biraz bahsedeceğim. O yüzden de videoyu fazla uzun tutmayacağım. Öncelikle bu videoya başlamadan önce ben normalde ses kaydımı kaskımda da kullanmış olduğum intercom. Bende bir tane daha yedeği mevcut bunun, bu interkomun. Bu interkomun yaka mikrofonu üzerinden ben sesimi alacaktım. Yaka mikrofonumu da şuralardan bir yerden çıkartacaktım. Fakat öyle olmadı. Ben tam kayda girdiğim zaman interkomun şarjı bitti. Öyle videom kesildi benim. Yeniden çekmeye başlamıştım. Daha sonra ikinci şöyle bir sorun gerçekleşti. Aslında ben böyle bir park ortamındayım şu anda. Parkta değil, evime yakın bir noktada site var. Sitenin de böyle peyzajı, yani çevresi güzel. Arka planda güzel bir video çıkar diye orada çekime başladım ben. Fakat site yöneticisi geldi ve burada iznim olmadan video çekemeyeceğimi söyledi. Videom da öyle kesildi. Şimdi park ortamında bu videoya devam ediyorum. Sesimi de telefonumdan, telefonumun mikrofonlarından alıyorum. Yani ilk videoda böyle bir sorun, sıkıntı yaşadım. Öncelikle kusuruma bakmayın. Şimdi videoya geçelim. Öyleyse ben şimdi kendimi tanıtayım. İsmim Alihan, soy ismim Balkan. yirmi iki yaşındayım. Bursa'da yaşıyorum ve mesleğim yazılım mühendisliği. Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Yazılım Mühendisliğinden mezunum. Takma ismim, yani YouTube'da, Instagram'da veya TikTok'ta kullandığım takma ismim Sportif Motovlog. Ben bu ismi seneler önce daha bu işlere merak salmışken YouTube'a gireceğim zamanlar bulmuştum. Aslında spor videoları çekmeye ve bu şekilde videolar üretmeyi planlıyordum. Fakat öyle olmadı. Süreç bizi motosiklet almaya sürükledi. Ve ben de hem fitness'la vücut geliştirmeyle uğraştığım için böyle bir takma isim kullandım. Ve bu takma ismin bütün haklarını, isim tescilini üzerime aldım. Yine kendimden yola çıkacak olursam, bu benim ilk motosikletim değil. Bundan önce ben iki defa Honda C B R kullandım. Yani ilk motorum C B R yüz yirmi beşti diyebilirim. Son C B R'ımı dönecek olursak iki bin on altı model Repsol, aa, bir C B R yüz yirmi beşim vardı. Yani ender temizlikteydi. Çok güzeldi yani motosiklet. Kilometresi de bayağı düşüktü. Fakat o motosiklette benim de unutmaya çalıştığım bir takım, aa, kötü anılar var. Onlar da şöyle söyleyeyim. Kötü bir kazaya karıştım ben motosiklette. Yani başka videonun konusu olsun isterim ama kısaca bir bahsetmek de istiyorum. Bir aracın, bir otomobilin benim canıma kastetmesi sonucu ben motosikletten düştüm. Yani yüzde yüz haklı olmama rağmen yani ölümden döndüm. Bayağı ellerim kollarım yüzülmüştü. Ve ben bu şekilde motordan el ayak çekmiştim. Ve motorumu toparlayıp satmıştım.
Ondan sonra ne oldu? Motordan soğudum tabii. Ve gittim otomobil aldım kendime. Fiat Palio aldım. Hala duruyor otomobilim. Ama işte gel zaman git zaman seneler geçti. Seneler dediğim max bir iki sene. Yine motor sevdası içten bir doğmaya, ateşlenmeye başladı. Kenarda biriktirdiğim paralarla da birlikte biraz da tabii çalıştım. Ben üniversitede okuyorken de yani birikim yapıyordum. R S iki yüz aldım. Memnun muyum? Memnunum. Yani şehir içinde gayet bir kullanıcıya hitap ediyor ve yetiyor. Yeterli geliyor. O yüzden videolarımda Pulsar R S iki yüz göreceksiniz bol bol. YouTube kanalımda daha çok motosiklet hakkında bilgiler vereceğim. Motosiklet bakımları, sorunları, kronik sorunları, hele şu makinenin <laughs> kronik sorunları size gerçek bir kullanıcı olarak anlatacağım. Trafik günlüklerimi paylaşacağım. Trafik günlüklerimde video aracı olarak kaskımı kullanacağım. iPhone'umu ön tarafına takacağım ve intercom'un sayesinde de ses kaydı alacağım. Yani şu anda prodüksiyonum buna yetiyor. Tabii ilerleyen zamanlarda bütçe arz meselesi. üç yüz altmış kamera ve daha iyi bir mikrofon istiyorum diyebilirim. Onun dışında TikTok ve Instagram'da da daha böyle eğlenceli, işte kullanıcıların birbirlerine gönderebileceği, komik bulabileceği videolar ve içerikler üretmeyi planlıyorum. Videoyu kapatmadan önce şunu söylemek istiyorum. Şimdi benim R S iki yüz üzerinde yaklaşık bir beş bin kilometre tecrübem mevcut. Yani bakıldığı sürede az. Yani beş bin kilometre az ama bu benim genel motosiklet tecrübem değil. Genel yaptığım yol da değil. Yani ben genelde daha çok araç kullanıyorum günlük hayatımda. Otomobil kullanıyorum. Yani motosiklet benim için zevk işi. Ha, fakat şöyle bir şey var. Şimdi bu motosikleti almak isteyen, bu motosikleti merak eden birçok kullanıcı var. Araba geçiyor. <laughs> Bunları ilerleyen videolarda çözeceğim. Videoyu yavaş yavaş kapatalım. Kapatmadan önce şunları söylemek istiyorum. Bu videoda biraz talihsizlikler yaşadım. Gerek ses kaydım olsun, gerek de görüntü olarak. Yani şu anda arkadan dahi güneş vurmakta. Görüntüm ne kadar iyi çıkıyor bilmiyorum. Yani kameraya doğru bir açıdan bakabildiğimi dahi şu anda bilmiyorum. Umarım videolarda güzel çıkıyorumdur. İlerleyen zamanlarda çok detaylı bir R S iki yüz videosu gelecek. Otomobil geçiyor. Çok detaylı bir R S iki yüz videosu yapacağım. Yani bu motorun A'dan Z'ye her şeyini anlatacağım sizlere. Uzun da bir video olacak. Onun dışında sosyal medyada daha çok aktifim. Beni mutlaka sosyal medya hesaplarımdan takip edin. TikTok'ta ve Instagram'da daha sık içerikler üretiyorum. Yine bir otomobil daha geçiyor. Yani bir beş altı tane videom var yüklemem gereken. İnşallah zaman buldukça bunları da yükleyeceğim. Galerimde duruyorlar. Editlerini de yaptım.
Yani bunları diyebilirim. Yavaş yavaş prodüksiyon da yükselecek. Yani bir GoPro istiyorum. GoPro ile trafik günlüklerini paylaşmak istiyorum. Çöp telefonumdan çok güzel bir sonuç elde edemeyeceğimi düşünüyorum. Yani her şey zamanla. Videoyu kapatmadan şunu da söylemek istiyorum. Bunu söylemeyi unuttum. Benim bu makinede çok emeğim var. Yani bayağı bir modifikasyonum var. Eklentilerini yani saymakla bitiremem ama her videoda bunları sizlere göstereceğim. Ne nasıl yapılır? Yani elektronik aksama zarar vermeden. Ben Facebook şöyle belirteyim. Facebook grubunda Pulsar grubuna birçok kullanıcı dörtlü flaşör, dörtlü sinyal takmak istiyor. Ve bunun elektrik balansı oldukça zor. Ben bunun dahi videosunu kanalıma yüklemek istiyorum. Hani adam gibi içerik olsun. Yani bu motoru alan ya da almış olan, bu motora modifikasyon, eklenti yapmak isteyen herkes hani neylerden örnek alabileceğini, neylerden ilham alabileceğini benim videolarımda görecektir. Keşke ben bu açıdan çekseymişim baştan videomu ya. Neyse, sağlık olsun. Sosyal medya hesaplarımdan beni takip etmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın dostlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun.